Kolon kanseri dünyada en sık görülen kanser türlerinden birisidir. Ülkemizde en sık görülen ilk 5 kanser arasında yer almaktadır. Kolon kanseri özellikle en sık 50 yaşından sonra görülmektedir. Şikayetleri arasında dışkılama düzensizliği, geçmeyen karın ağrısı, kansızlık, kilo kaybı, dışkıda kan görülmesi, aile öyküsü olması gibi durumlarda erken tanı amaçlı kolonoskopi yapılması önerilir.